Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile Lite ile karşınızdayım.
Face in your face.
Bu arada ilk defa helikopter kullanıyorum. Evet, şöyle. Aslında güzelmiş yani, böyle kolay, zor bir şey yok. Ama tabii ki de benzini var. Benzini bitirmemek lazım. Şu an iyi şeyler olmuyor gibi geliyor bana. Bir füzenin hedefindesin diyordu da. Hani nerede o füze? Füzeyi atan nerede? Füzeyi atan. Füzeyi atanı göster bana. Ha bak, o sarı teçhizatın yanına gidebilirim. Buraya da indirilmez ki helikopter ya. Nereye indireyim? Şuraya indireyim. Bak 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 ha. Çok güzel oldu. Aslında şurası da mı? Yok yok, indir indir. Çok güzel. İndir indir indir. Çık, tamam. İyi oldu. Ne varmış bu sandıkta? Aha geliyor. Bu ne? Oo. Sandığı ben aldım. Güzel oldu da nasıl? Acaba adam var mı buralarda? Dur oğlum, beni öldüreceksin. Adam bana roket atıyor.
Adam hiç acımıyor. Kafalarına roket indiriyor vallahi, hiç sıkıntı yok. Ben de o roketten bulamadım yani. Bulabilseydim alacaktım. Arkamızdan saldırıyordu. Aha bak bir tanesi daha saldırıyor. Nerede? Neyse burada durmak istemiyorum ya. Bölgeyle yarıştım demin, çok kötü oldu. Canım çok azaldı. Sağlık çantası falan kullanmak zorunda kaldım.
Pop, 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 like, pop, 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 like, yo, pop, yo, pop, yo, pop, yo, pop, yo, pop, yo, pop, yo, pop. My neck, my back, lick my pussy and my crack. But you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Then you roll your tongue from the crack back to the front, then you suck it all till I shake and come, nigga. Make sure I keep
Ben seni neden göremiyorum ya?
slow head, show me so much love.
Ben seni neden göremiyorum? Bir dakika. Ha.
Big and long, slow fucking to the crack of dawn. On the edge,
Allah Allah diyorum, neden göremiyorum ben seni? Arkadan saldırıyormuş. Her neyse önemli değil, öldürebildik. Evet. Çok güzel. Tekrar birinci olmayı başardık.
Blur face.
Yasen Betta diye birisi MVP olmuş bizim takımdan. Önemli değil ama biz kaç 3 kill almışız. Çok güzel. Bak burada da sandık varmış.
Right now, lick it good, lick this pussy just like you should. All you ladies pop, all you ladies pop, all you ladies pop your pussy like pop, pop, yo, pop, all you ladies pop, ladies, yo, pop, all you ladies pop your pussy like pop, don't yo, pop, all you ladies pop, all you ladies pop, all you ladies pop your pussy like pop, pop, yo, pop, all you ladies pop like yo, pop, all you ladies pop, pop, pussy like.